Yönetimler demokrasinin yolu, hedefi yerel yönetimlerde açığa çıkacak ve soframızda hep birlikte oturacağız. Tüm renklerle, tüm dinlerle, tüm inançlarla, tüm dillerle bir arada olmak dileğiyle diyorum. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de öncelikle bu değerli etkinliği düzenlemiş Kahramanmaraşlar ve ilçeleri derneklerine ve yönetim kuruluna Mehmet Başkan şahsında teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok güzel bir etkinlik oldu. Bu kadar kıymetli insanı bir araya getirmek kolay değil. Ben de daha öncesinden 6 yıl Özgürlükçü Hukukçular Derneği'nin eş başkanlık sürecini yaptığım için biliyorum. Çok kıymetli çalışmalar, sivil toplumun güçlenmesi, güçlendirilmesi hepimizin görevi. Şunu belirterek konuşmama devam etmek istiyorum. Önemli süreçlerden geçiyoruz. Önümüzde tarihi bir seçim var. 31 Mart yerel seçimleri bizler için kıymetli bir noktada yer alıyor. Tarihi süreçler, tarihi fedakarlıklar gerektirir. Bizler bunu 7 Haziran seçimlerinde gördük. Halklar güzel bir irade sergiledi ve meclis hiç olmadığı kadar güzel bir çeşitliliğe, güzel bir enerjiye bürünmüştü. Tabii sonrasında çeşitli olaylar, çeşitli dengeler değişmişti ve günümüzde bugünlere kadar gelen faşizm ve ceberut anlayış güçlenerek bizleri bu zulme maruz bıraktı. Bizler bu 31 Mart seçimlerinin yeniden 7 Haziran ruhunu canlandırabileceğine inanıyoruz. Özellikle de Mersin inançların, halkların ve kültürlerin ve dillerin merkezi olacak bir kent. Bizler 31 Mart'tan sonra yerel yönetimleri halkların, inançların, dillerin ve kültürlerin çeşitleneceği, besleneceği bir kent haline getirebilirsek Türkiye'nin barış ve kardeşliğine özlem duyduğumuz o ortama belki vesile olabileceğine inanıyoruz. Bizler Mersin'den bu anlamda lokomotif güç olabileceğimizi düşünüyoruz. Biliyorsunuz DEM Parti Akdeniz Belediye Eş Başkan adaylarıyız Nuriye Başkanım'la birlikte. Biz inşallah Akdeniz'i kazandık diyoruz. Bunu söylerken bir siyasi söylem olarak değil, gençlerin, kadınların, emekçilerin, üreticilerin, emekçilerin ve emeklilerin, bir bütün halklarımızın direnişini ve heyecanını görerek söylüyoruz. Ve inşallah Akdeniz'den, Mezitli'den, Yenişehir'den, Tarsus'tan, Mersin'den bir bütün Türkiye'ye güzel bir kardeşlik ve barış mesajı vereceğimize inanıyorum. Tekrardan bütün arkadaşlara saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun.
Sayın eş başkan adaylarına çok teşekkür ediyoruz. Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Toroslar Belediye Başkan Adayı Sayın Abdurrahman Yıldız'ı